Bu benzerlik onu da şaşırttı. Ronaldo'nun annesi Türk fenomenini paylaştı. Röportaj Adam adıyla bilinen sosyal medya fenomeni Mahsun Karaca'nın Euro iki bin yirmi dört F grubunda oynanan Türkiye-Portekiz maçını da yerinde takip ettiği sırada Cristiano Ronaldo ile aynı karede alan fotoğrafı gündem olmuş ve Portekizli yıldızın iki bin beşte hayatını kaybeden babasına benzetilmişti. Bu benzerlik karşısında Ronaldo'nun annesi Dolores tepkisiz kalmadı. Meşhur kareyi TikTok hesabından paylaşan Dolores çok benzer notunu düştü. Sosyal medya fenomeni röportaj adam Mahsun Karaca, Türkiye-Portekiz maçını tribünden takip etmiş, Ronaldo ile aynı karede yer aldığı fotoğraf viral olmuştu. Ronaldo'nun annesi de bu fotoğrafı paylaşarak Karaca'yı Ronaldo'nun babasına benzetti. Babasıyla benzerliği gündem oldu. Röportaj Adam ismiyle tanınan sosyal medya fenomeni Mahsun Karaca, Euro iki bin yirmi dört F grubunda oynanan Türkiye-Portekiz mücadelesinin tribünden izlemişti. Cristiano Ronaldo ile aynı karede bir fotoğrafı yayınlanan Karaca, Portekizli dünya yıldızının iki bin beşte yaşamını yitiren babasına benzetilmişti. Ronaldo'nun annesi paylaştı. Cristiano Ronaldo'nun annesi Dolores, TikTok hesabından yaptığı paylaşımda oğluyla Mahsun Karaca'nın aynı karede olduğu fotoğrafı paylaşarak çok benzer ifadelerini kullandı. Röportaj Adam isimli Mahsun Karaca'dan yanıt gecikmedi. Ben bu saatten sonra kimsenin çocuğuyla uğraşamam sözleri viral oldu.